Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs> Mini, ne haber? Nasılsın? Çok iyiyim çünkü tarama ritmini tamamen öğrendim. Çok sevindim. Sizler öğrendiniz mi arkadaşlar? Bence sizin için çok kolaydı. Çünkü ne yaptık? Bileğimizle sadece işaret parmağımızla in yaptık değil mi? Tarama ritmimizi de öğrendiysek bugün, bu hafta yeni konumuza hazır mısınız? Mini hazır mısın? Hazırım. Evet, Mini de hazırsa hadi bakalım. Çok güzel bir şey öğreneceğiz. Yeni dersimiz başlasın. Evet arkadaşlarım, hatırlarsanız ikinci videomda ukulele akort yapma videosunda sizlere bazı harflerden bahsetmiştim. Demiştim ki notaların harf olarak karşılığı vardır. Bu nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Dünyanın neresine giderseniz gidin size öğreteceğim bu harfler dünyanın her yerinde aynı anlama gelir. Bugün de sizlerle Do majör akorunu öğreneceğiz. İşte bu harf bizim nerede karşımıza çıkacak? Bu Do majör akorunu sizlere gösterirken defterlerinize hangi harf olarak yazacaksınız? Mini biliyor musun? Bence bilmiyor. Hangi harf biliyor musunuz arkadaşlar? C harfi, Ay dede harfi. C harfimiz bizim Do majör akorumuz. İşte ilk akorumuzu öğreneceksiniz. Geliyor. Hazır mısınız? Hadi bakalım. Şimdi sol elimizin yüzük parmağını alıyoruz arkadaşlar. Birinci telimiz var ya, en alttaki tele ne diyorduk? Birinci tel diyorduk. Şuradaki çizgilerimize de perde deniyor. Bu birinci perde, ikinci perde, üçüncü perde, dördüncü perde ve beşinci perde. Bu aradaki çizgiler perdeleri ayırıyor. Akorlara basarken buradaki çizgilere değmemeye, dokunmamaya gayret ediyoruz. Şimdi hadi bakalım sol el yüzük parmağımızı alıyoruz ve birinci tel, üçüncü perdeye bastırıyoruz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bakın karşınızda Do majör yani C akoru. C akoru yani Do majör akoru bu kadar kolay. Do majör akorunu uzaktan bir kere daha anlatacağım. Sol el yüzük parmağımızı birinci tel, üçüncü perdeye bastırıyoruz. Tarama ritmini öğrenmiştik. Sağ el işaret parmağımızla tam şu orta kısımdan bütün tellere yukarıdan aşağıya doğru in yapıyoruz ve karşınızda do majör akoru oluyor. Hazır mısınız? <laughs> Ceviz adam. Ben o şarkıyı biliyorum, ben o şarkıyı biliyorum. Evet arkadaşlar, ve size bir şey söyleyeyim mi? En güzel şarkılar genelde hep do majör akoruyla başlıyor. Evet, sizlere bu hafta sadece bir tane ödev vereceğim. Ama bu ödev gerçekten bundan sonraki ukulele çalmalarınıza temel oluşturacak. Ne yapacağız? Sol elimizle do majör akoru basıyoruz. Sağ elimizin işaret parmağıyla yukarıdan aşağıya tarama yapıyoruz. Ve içimizden veya dışımızdan in diyoruz. İn, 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 in. Bunu her gün 20 kere yapın arkadaşlar. 1, 2, 3. Tertemiz bir ses elde edeceğiz. İlk başlarda şöyle bir ses olabilir. Hiç karamsarlığa kapılmayın. Bu akor bastığımız parmağımız başlangıçta birazcık güçsüz olacak ve parmak ucumuz çok az acıyacak. Zamanla burası sertleşecek parmak uçlarımız. Oradaki sertlik sizlerin canınızın daha az acımasını sağlayacak. Pes etmeyin. Tertemiz bir akor sesi elde edene kadar bu do majör çalışmamızı yapın. Son olarak akor basarken parmağımızın tam bu tombik kısmıyla dik bir şekilde basıyoruz. Birazcık güçlü basıyoruz. Dediğim gibi acıtacak canınızı ama sakın pes etmeyin. Bu acı bir hafta içinde her gün düzenli çalışırsanız geçecek. Ve diğer tellere de değmediğinizden emin olacaksınız. Bunun için akoru bastığınız zaman tek tek tüm tellere dokunun. Evet, hepsi tertemiz. Demek ki doğru basmışız. Ama şöyle bir şey de olabilir. Ah! Duydunuz mu sesi ne kadar kötü? Aa, meğersem diğer tele değiyormuşum. Gördün mü Mini? Diğer tele değiyormuşum. Aa evet. O zaman ne yapacağım? Hemen düzeltiyorum. Sadece bir tane tele değiyorum. Şimdi kontrol edelim. Evet, olmuş. Kontrol ettikten sonra 20 tane tarama ritmimizi yapabiliriz. Mini, bu dersimiz de bu kadardı. Sevdin mi?
Evet, çok sevdim ama biraz yoruldum.
Haklısın, yorulabilirsin. Bundan sonra artık daha fazla çalacağız, daha fazla şarkılar söyleyeceğiz. Arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz Mini ile. Kanalımıza abone olursanız, bildirim zilini de açarsanız her hafta yüklediğimiz yeni ders videolarından sizlerin de haberiniz olur. O zaman bir sonraki ders videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. <laughs>